Merhaba arkadaşlar. Bugün Çince Tonguç Akademi'de Çince'ye son gazımıza devam ediyoruz.
Son gaz mı hocam?
Son gaz Tonguç.
Hocam,
Bugün Çin'deki insanları sayıyoruz Tonguç.
hocam Çin'deki insanları saymaya çalışsak perişan oluruz.
Kaç tane insan vardı Tonguç?
Hocam bir buçuk milyar diyorlar ama iki milyarmış gerçekten de.
Hatırlıyor musun? Bir buçuk milyar insan, yakın insan var Tonguç. Ama başlayacağız bir yerden Tonguç. Bunları saya saya bitireceğiz.
Na, kaçtan başlayalım hocam saymaya? Bir buçuk, bir, birden baş.
Birden, birden, birden başlayacağız Tonguç. Yani binden başlayamayız Tonguç.
Tamam hocam. Hocam saymaya ben de birden başlıyorum genellikle.
Evet.
Evet.
Çince sayılar Tonguç. Aslında bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Ama bak çizgi.
Öğrenmesi çok basit Tonguç.
Aa.
bir, bir çizgiyle, iki, iki çizgiyle, üç, üç çizgiyle.
Üç. Aa o çok basitmiş ya.
Çok basit Tonguç. dört, dört köşe aklında kalır.
Dört, dört köşe. Aa.
Evet Tonguç. Bu da beş.
Beşe benziyor ha.
beşe benziyor. Biraz sağ tarafa doğru bir çıkıntısı var Tonguç.
Çok enteresan ya. Altıya benziyor aslında.
Peki bunları altıya da benziyor ama beş Tonguç.
Altı gibi. Tamam hocam.
Bunları sayarken Çince bir i demek Tonguç. İ.
Y yazıyor hocam orada.
İ. O biz y'yi okumuyoruz Tonguç. İ diyoruz.
Ha i.
İ diyoruz. ikiye ikiye R diyoruz.
İ hocam. Hocam R yazıyor orada.
R. Yukarıdan aşağı R diyorsun Tonguç. Bak bu tonları çok okurken dikkat ediyoruz.
Ha anladım. R.
üç san diyoruz. Düz ton. San.
San. Tamam hocam.
dört s.
Hocam çok kafam karıştı. Bir dakika. I, R, San, S.
R, san, s, vu, vu.
Evet hocam. Vu. Vu.
Vu. Bak bir aşağı doğru bir yukarı doğru ses çıkıyor. Vu. Öyle vu değil Tonguç.
Vu.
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 Vu diyoruz. Evet. Baştan sayalım Tonguç.
Hocam ne garip şeyler ya. I, R, San, S, Vu.
I, R, san, s, vu. Süper Tonguç, sen saydın.
Vu.
Şimdi bir buçuk milyardan, bir buçuk milyardan beş kişiyi düştük Tonguç.
Ne saçma sapan bir dil. İlk beşi attık hocam.
İlk beşi attık, süper.
İnşallah hemen bitiririz.
Hemen artık ne zaman bitireceğiz Tonguç? altı Tonguç.
Altı.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Of çok altı ama iyice çirkinleşmeye başladı hocam sayılar.
Ama çok basit Tonguç. Baksana sayılar.
Ama sayılar çok çirkinleşmeye başladı hocam.
Yani çok çirkin ama böyle. Liu. altı Liu demek Tonguç.
Altı Leo.
altı Liu. Çinli ismi gibi değil mi Tonguç? Liu, Liu Li, Mei Li, böyle Liu gibi.
Evet hocam. Leo.
Liu altı demek.
Altı. Altıda da L ve I var zaten.
Evet. Çi yedi demek Tonguç. Çi.
Çi.
Çi. Ba sekiz demek. Ba.
Ya ne anlamsız, iyice yamulmaya başladı. Ba.
Abi.
O zaman Leo Çi Ba.
Liu, Çi, Ba Tonguç.
Tamam hocam.
Jiu.
Ciu.
Jiu da dokuz demek Tonguç. Bunların dokuzlar da bir garip zaten Tonguç.
Ciu. Ciu.
Jiu.
Ciu.
Jiu. Onda şı. Şı.
Şı.
Şı. Yukarı doğru.
Şı on demek hocam.
on demek. on demek.
Hocam yanlarını yazsanız gözünüzü seveyim. Hiçbir şey anlamadım ya.
O tabi tabi Tonguç. Hemen senin için yazıyorum Tonguç.
Yani bir, iki, üç, dört yazsanız da anlayacağım ya.
Hemen okuyorsun Tonguç. I,
I, R, San, S,
R, San, S, Vu.
Vu. I, R, San, S, Vu.
Evet, bu çizgilerden aklımızda kalsın Tonguç.
I, R, San, S, Vu. I, R, San, S, Vu. Tamam hocam.
I, R, San, S, Vu.
Ve Liu,
Liu, Qi, Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi.
Qi, Ba, Jiu, Shi. Evet Tonguç. Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi. Bu şekilde okuyoruz.
Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi. Tamam hocam.
Evet Tonguç. Bu şekilde okuyoruz Tonguç.
Oha çok basitmiş ya.
Çok çok basit Tonguç. Şimdi on kişi.
O zaman baştan sayabilirim hocam.
Tabii Tonguç.
I, R, San, Si, S, Wu.
S, I, R, San, S, Wu, Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi.
Wu. Wu. Qi, Ba, Jiu, Shi.
Aslında bundan bir şarkı da çıkar Tonguç. Ama nasıl çıkar?
Ee, I, R, San, S, Wu. I, R, San, S, Wu.
Liu, Li, Qi, Ba, Jiu, Shi.
Liu, Ki.
Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi.
<laughs> Hocam ya, hiç çıkmaz ya.
Yani böyle <laughs> bence de bence de çıkmaz.
Bizi döverler hocam bunu söylersek.
<laughs> Döverler Tonguç. Neyse on kişiyi de biz dövdük sayalım Tonguç.
Tamam hocam.
Bunları şey yaptık.
Saydık on kişiyi.
on kişiyi saydık ve ödüllü sorumuzu cevaplıyoruz Tonguç.
Tamam hocam.
E, video bombardımanına devam ediyoruz. Bu arkadaşları bombalamaya devam ediyoruz Tonguç.
Hocam bombalamayın yavaş ya.
Bombalayalım Tonguç. Ve bir önceki ve bir sonraki videomuzu izliyoruz. Facebook'tan e, beğeniyoruz ve abone oluyoruz Tonguç.
Teşekkürler hocam.